Sadece birkaç temel malzeme ve sıfır yoğurma ile sofranıza gelen bu puf puf çöreğin sırrını keşfedin. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün sizlerle mutfağınızda pratikliği ve lezzeti bir araya getiren ev yapımı tepsi çöreği tarifini paylaşacağım. İşte bu harika lezzeti hazırlamak için atacağımız adımlar. Öncelikle geniş bir kaba bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı toz şekerimizi alıyoruz. Üzerine 3 su bardağı ılık suyu ekleyip, maya ve şeker iyice çözünene kadar karıştırıyoruz. Unutmayın, suyun ılık olması mayanın aktive olması için kritik, zira maya canlı bir mikroorganizmadır ve doğru sıcaklıkta en iyi şekilde çalışır. Klasik 200 ml su bardağı ölçüsünü kullandık. Şeker ve maya karıştıktan sonra bir çay bardağı yoğurdu ve yarım çay bardağı sıvı yağı da ekleyip tekrar güzelce karıştırıyoruz. Yoğurt, hamura hem nem hem de hafif bir ekşilik katarak lezzetini zenginleştirir. Çay bardağı ölçüsü 100 mililitredir. Şimdi sıra un ve tuzda. 5 su bardağı unu azar azar eklerken bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyoruz. Buradaki en önemli püf nokta, hamurun oldukça cıvık bir kıvamda kalması. Kesinlikle elinizle yoğurmuyoruz. Tahta kaşık veya spatula yardımıyla çırpa çırpa karıştırarak hamurun gluten yapısını nazikçe geliştiriyoruz. Bu sayede çöreklerimiz fırından çıktığında o beklediğimiz pofidik ve yumuşacık dokuya sahip olacak. Un miktarı ununuzun kalitesine göre değişebilir, bu yüzden kontrollü eklemek önemli. Hamurumuzu hazırladıktan sonra fırınımızı 50 dereceye ayarlayıp bir tepsi ısıtıyoruz ve içini sıvı yağ ile güzelce yağlıyoruz. Hazırladığımız cıvık hamuru tepsiye boşaltıp ellerimizi hafifçe ıslatarak eşit bir şekilde yayıyoruz. Üzerine çırpılmış bir tam yumurta sürüp isteğe bağlı olarak çörek otu ve susam serpiyoruz. Bu malzemeler sadece görsellik katmakla kalmaz, aynı zamanda çörek otunun antioksidan özellikleri ve susamın mineral içeriğiyle besin değerini de artırır. Şimdi sıra ön mayalamada. Tepsiyi 50 derece ısıttığımız fırında yaklaşık yarım saat kadar, hamur iki katına çıkana dek bekletiyoruz. Bu düşük sıcaklıktaki mayalama, hamurun daha homojen ve hızlı kabarmasını sağlar. Mayalanma sonrası fırını 200 derece alt üst ayara getirip, çöreğimizi altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından çıkan sıcacık çöreğin üzerine hemen tereyağı veya katı yağ sürmek, çöreğin nemini koruyarak daha yumuşak olmasını sağlar. Bu enfes lezzetli çöreği tüketirken bazı özel durumları göz önünde bulundurmanız faydalı olacaktır. Yıldız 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 diyabeti olanlar, yıldız yıldız veya yıldız yıldız kan şekeri dengesini korumak isteyenler, yıldız yıldız için beyaz un ve şeker içeriği nedeniyle porsiyon kontrolü büyük önem taşır.
Daha dengeli bir alternatif için tam buğday unu gibi lifli seçenekleri değerlendirebilirsiniz. Yıldız yıldız yüksek tansiyonu olanlar, yıldız yıldız veya yıldız yıldız kalp sağlığına dikkat edenler, yıldız yıldız, tarifteki tuz miktarını kendi sağlık durumlarına göre ayarlamalı ve pişirme sonrası eklenen tereyağı bölü katı yağ kullanımını sınırlı tutmalıdır. Yıldız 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 gluten hassasiyeti, yıldız yıldız veya yıldız yıldız çölyak hastalığı, yıldız yıldız olan bireyler için bu tarif uygun değildir. Yıldız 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 yumurta, süt ürünleri veya susama karşı alerjisi olanlar, yıldız yıldız bu tarifi tüketmeden önce dikkatli olmalı veya ilgili malzemeleri alternatifleriyle değiştirmelidir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzet pusulanız her zaman en doğru yöne çevrili olsun. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.